Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan harika bir mısır unlu kurabiye tarifim var. Mısır ununun tadı, dokusu bu kurabiyeye ayrı bir lezzet katıyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi malzeme listesini sayarak yapılışına başlayalım. 100 gram tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 tam yumurta ve 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı mısır unu, 2 su bardağı un, yarım su bardağı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Karıştırma kabına 1,5 su bardağı unu, ilk önce 1,5 su bardağı unu ekliyoruz. Daha sonra ihtiyaç duyarsak yarım su bardağı da ekleriz. 1 su bardağı mısır unu, yarım su bardağı pudra şekeri ve 2 kaşık nişastayı alıyoruz. Daha sonra üzerine tereyağını ekliyoruz. Ve elimizle güzelce ovarak yağ un karışımına yediriyoruz. Mısır unu tarifleri sevenler için bu kurabiye ideal bir kurabiye. Gerçekten çok güzel bir kurabiye oluyor. Mısır ununun aroması da ayrı bir lezzet katıyor. Evet, elimizle güzelce bulgur bulgur dediğimiz kıvama gelinceye kadar yağı unla karıştırıyoruz. Evet, bu karışıma bir yumurta ve bir yumurta sarısını, sıvı yağı ve diğer geri kalan malzemeleri, kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyerek karıştırmaya başlıyoruz. Ve azar azar un ilavesi yaparak güzel bir kurabiye hamuru yoğuruyoruz.
Bu tarif benim doğaçlama geliştirdiğim bir tarif. Yani herhangi bir yerden almadım. Tamamen kendi kafama göre oluşturduğum bir tarif ve sonuç gerçekten çok güzel oldu. Ben tam 2 bardak un kullandım. Tabii sizin hamurunuz eğer biraz daha gerekiyorsa, çünkü yumurtanın büyüklüğünden de un miktarı fark edebilir. O yüzden kontrollü eklerseniz güzel bir ele yapışmayan bir kıvam alınca un eklemeyi bırakacaksınız artık. Ve istediğiniz büyüklükte yuvarlaklar yaparak yağ kağıt serilmiş tepsiye diziyoruz. Bu arada fırını 180 derecede ısıtın. Şekil verdikten sonra 180 derecede pembeleşinceye kadar, hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. İlk sıcaklığa çıkınca kurabiyelerin üzerine pudra şekeri eliyoruz. Evet, kurabiyelerimiz servise hazır. Gerçekten çok güzel bir kurabiye oluyor. Mutlaka yapın ve siz de tadın. Bugünkü tarifim de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.